Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hayızlı olan bir bayan caminin içinde olan odada ilmihal dersi yapabilir mi? İlim ehli arasında haram olduğu yönünde oldukça fazla görüş var. Yani diyorlar ki hayızlı bir kadın mescide giremez. Yani mescitte oturamaz. Geçip gidebilir ancak oturamaz diyorlar. Soruda olduğu gibi caminin içindeki oda, yani caminin içindense oturamaz. Onların söylediklerini söylüyorum. Yani bu görüşte olan alimlerin söylediklerini. Ancak diyorlar ki dış odaysa, yani caminin odasıdır ancak mescide dahil değil. Ancak mescide dahilse o zaman diyorlar ki mescide giremez. İlim öğrenmesi veya başka bir şey yapması için. Bu cumhurun görüşüdür. Yani bu Malikilerin görüşüdür. Şafiilerin ya da Maliki, Şafii bunların çoğunluğu, Hanbelilerin yine çoğunluğu. Böylelikle bunlar cumhurun görüşünü ifade etmiş oluyorlar. Yani bu konuda böyle bir içtihatları var. Diyorlar ki eğer girerse Allah ve Resulünün emrine muhalefet etmiş olur ve bundan ötürü günahkardır diyorlar. Peki biz de diyoruz ki delil, haydi bize delil. Neye dayanıyorlar bu ilim ehlimiz? Allah onlardan razı olsun. Nisa suresinin 43. Ayetini delil getiriyorlar ve diyorlar ki Rabbimiz orada buyurdu ki Ya eyyühellezine amenu la takrabus salate ve entum sukara hatta ta'lemu ma tekulune ve la cunuben. Burada Rabbimiz diyor ki ey iman edenler, sarhoşken namaza yaklaşmayın ve cünüpken de yaklaşmayın. İşte buradaki bu cünüpken ifadesi, cünüpken yaklaşmayın, ey ayette diyor ki la takrabus salate, namaza yaklaşmayın ve cünüpken yaklaşmayın. Diyorlar ki Allah bu sarhoş için diyor ya Rabbimiz Subhanahu ve Teala hatta ta'lemu ma tekulune, ne dediğinizi bilinceye kadar, ne dediğini bildikten sonra yaklaş diyor. Buradaki cünüpken de yaklaşmayın. Diyorlar ki zaten cünüp olan birisi namaz kılamaz. Peki namaza yaklaşmak, hani namaz maddi bir şey değil ki ona yaklaşasın. Dolayısıyla buradan kasıt diyorlar mescide yaklaşma. Yani namaz kılınan yere bile yaklaşma. Buradan bir hüküm çıkartıyorlar. Diyorlar ki cünüp olan kimse namaza yaklaşamayacağı gibi hayız diyorlar daha ağır bir şeydir, hadestir. Dolayısıyla cünüplü yaklaşamıyorsa mescide, onlar çünkü buradan mescit anlamışlar.
ya da mescit olduğunu söylüyorlar. Diyorlar ki o halde hayızlı kadın da aynı şekildedir. Hayızlı veya nifaslı. Dolayısıyla o da mescide giremez buradaki ayete göre. Ve bu tefsiri tabi bu tefsiri yaparken mesela İbn Mesud'un tefsiri bu. Enes bin Malik yine tabiinden İbn Museyyib rahimahullah, onlar bunu bu şekilde tefsir ediyorlar. Ve tabi başka alimler de bu görüşteler. Demin söylediğim Malikiler, Hanbeliler ve Şafiiler dedim. Ve yine bir delil daha var. Bir delil daha var onların getirdiği delillerden. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mescitte olduğu bir sırada Ayşe annemizden bir böyle bir bez, bir örtü gibi bir şey istedi. Ayşe annemiz ona dedi ki ben hayızlıyım. Yani ben hayızlıyım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki hayız olmak senin elinde değil ki. Bu hadis Müslim'de geçiyor. Diyor ki hayız olmak elinde değil ki. Bu sözden ötürü Aleyhisselatü Vesselam'ın iki anlam çıkardılar alimler. Dediler ki birincisi hayız olmak senin elinde değil, yani Allah'ın takdiridir. İkincisi yani senin elin hayız olmuyor. Yani hayız olan senin elin değil diyor Aleyhisselatü Vesselam. Demek istiyor ki elini uzatabilirsin. O da mescidin kapısından o istediğini uzattı diyorlar Aleyhisselatü Vesselam'ın. Bunu da delil getiriyorlar ve diyorlar ki el bedenden bir uzuvdur, bedenin kendisi değildir. Bu da yine getirdikleri delillerden biridir. Bir de dayandıkları bir hadis daha var. Bu da Ümmü Atiye'den gelen hadis. Hani diyor ya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bayram namazında bizim dualara, işte teşrik, tekbirlere, tehlillere, tesbihlere katılmamızı Aleyhisselatü Vesselam bize emretti, ancak musalladan uzak durmamızı söyledi. Burada geçen musalladan uzak durmadan da delil getiriyorlar ve diyorlar ki yani buradan kasıt musalla, hani biliyorsunuz bayram namazları böyle sahrada kılınıyor, açık arazide. Musalla yani namaz kılınan alanda, onlar da gelip orada namaz dışındaki şeylere katıldılar. Hatta affedersiniz hayızlı kadınlar katıldılar. Buradan da diyorlar ki musalladan nehyedilen, yani namaz kılınan o yerden Hayızlı kadın nehyedilmişse o halde mescitten nehyedilmiş olması daha muhtemeldir. Bu sebeple bugün mesela Bin Baz rahimahullah bunu söyler, İbn Useymin bunu söyler. Niçin söylüyorlar? Çünkü diyorlar ki yani onların cumhuru da bu görüşte olduğu için bu delillere dayanarak. Bir de bir delil daha getiriyorlar. O delil de bazı alimler buna dayanmışlar. Sonradan tabi bu cerhi yapıldıktan sonra bu hadisin zayıf olduğu anlaşıldı. Ebu Davud'da gelen bir hadis var. Bu hadiste de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hayız ve cünüp olana mescide girmek helal değildir. Ancak bu hadis zayıf olduğu için bununla ihticaç edilmez. Yani bundan bir delil çıkmaz. Bakınız zaten bu hadis sahih olsaydı bu konuda herhangi bir ihtilaf olmazdı. Şimdi bu böyle söyleyenlerin deliliydi. Ancak başka alimler bunun böyle olmadığını, bu konuda ihtilaf var. Yani Hanbelilerin kendisinin içinden söyleyen alimler var. Şafiilerin kendisinin içinden veya Hanefilerden veyahut Malikilerden İbn Hazm rahimahullah, o da ve başka alimler ve o çizgide olan alimler, yine İmam Elbani rahimahullah, bunlar da hayızlı bir kadının mescide girebileceğini söylüyorlar. Bununla ilgili bir nehi olmadığını söylüyorlar ve bu gelen delillere şöyle cevap veriyorlar. Mesela bir İbn Hazm rahimahullah şu ayeti delil getiriyor. Her ümmetin bir kıblesi var diyor Rabbimiz ayette. Buradan yani bu kıble ey hani kişi mescide gitmesi nehyedilmeyeceği anlamında bunun helal olduğunu ifade ediyor. Yine ilk okuduğum şeyleri bir düşünelim. Yani ilk söylediklerime bir bakalım. Hani dedik ya Allah Subhanahu ve Teala ayette diyor ya Nisa suresi 43. ayette ya eyyühellezine amenu la takrabus salate ve entum sukara. Ey iman edenler, sarhoşken namaza yaklaşmayın. Hatta ta'lemu ma tekulune. Ne söylediğinizi bilinceye kadar. Ve la cunuben. Diyorlar ki buradan kasıt burada illet cünüplüktür. Yani cünüpken namaz kılmayın. Bundan bu anlaşılıyor. Yani ne dediğini bilinceye kadar sarhoşun namaz kılamayacağı gibi cünübün de temizlenmeden, cünüplükten kurtulmadan, temizlenmeden namaz kılamayacağı. Dolayısıyla buradaki nehi mescide girmesi değil, onun namaz kılmaması yönündedir. Çünkü bu konuda icma var, deliller var. Kur'an'dan, sahih sünnette ve icma var ki cünüplü kimse namaz kılamaz. Onun dışında Onun dışında getirdikleri diğer bir delil vardı. Ayşe annemizden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın istediği o örtü gibi bir şey. Ayşe annemizin de onlar hatta şöyle iddia ediyorlar. Diyorlar ki ihtimaldir ki Ayşe annemizden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kendisinden örtü istediği zaman ya da bez gibi bir şey istediği zaman Ayşe annemiz dedi ki ben dedi hayızım dedi. Bunu niçin söyledi? Çünkü diyorlar demek ki Ayşe annemiz Resulullah'tan öğrenmiş ki aleyhissalatü vesselam hayızlıyken mescide girilmez. Giremeyeceğini bildiği için aleyhissalatü vesselam onu isteyince Ayşe annemiz dedi ki ben hayızım. O da dedi ki senin elin hayızlı değil. Yani senin elinde değil. O yüzden uzattı diyorlar. Ancak başka alimler öyle demiyorlar. Belki de Ayşe annemiz, yani bunu nereden biliyorlar? Allah Resulü ona daha önce bunu öğretmişti. Belki de Ayşe annemiz şunu demek istiyor. Yani ben hayızlıyım, girebilir miyim? Yani belki de orada o an öğrenecek. Belki bunu bilmiyor. O da diyor ki hayız senin elinde değil. Yani bu Allah'ın takdir ettiği bir şeydir. Yani buna sen hükmetmiyorsun anlamında bir şey söyledi. Ve bazı alimler orada elini uzattı demiyorlar. Diyorlar ki içeri girdi ve verdi. Bakınız mesela Osman el-Hamis dediğimiz İbn-i Üseymin'in talebesi Osman neydi ismini tam çıkartamadım. O da böyle söylüyor. İbn-i Üseymin'in talebesi olduğu halde girebileceği yönünde diyor ki bu caizdir diyor mesela. Yani ilim ehli bu konuda ihtilaf ettiğini ifade ediyorum. Bununla beraber yani onların getirdiği delillere karşı cevap verenler bu delilleri getiriyorlar. Yine Buhari'de gelen bir hadis var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemiz hayız olunca dedi ki ona hacıların bütün yaptığını yap ancak tavaf ve namaz müstesna. Zaten başka bir hadis var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hani biliyorsunuz hayız olan kadına namaz kılmamasını, oruç tutmamasını ancak namazlarını kaza etmeyip orucunu kaza etmesini emretti. Dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemize hayız olunca hacıların bütün yaptığını yap ancak tavaf ve namaz müstesna dedi Aleyhisselatü Vesselam. Başka bir hadiste tavaf namaz gibidir buyuruyor. Ancak namazda konuşmak yoktur. Yani tavafta konuşabilirsin ama namazda konuşamazsın. Bu hadiste var. İşte yine hayızlıyken mescide girilmeyeceğini söyleyen alimler diyorlar ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam burada Ayşe annemizi Tavaftan değil, sadece tavaftan değil, aynı zamanda mescide girmekten nehyetti. Diğer alimler diyorlar ki hayır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemize hacıların bütün yaptığını yap, ancak tavaf ve namaz müstesna dedi. Diyorlar ki hacıların bütün yaptığını yap ne demek? Hacılar ne yapar? Hacılar namaz ve tavaf dışında ne yaparlar? Allah'ı zikrederler. Ne yaparlar? Kur'an okurlar. Ne yaparlar? Dua ederler. Ne yaparlar? Mescide girerler. Bütün bunları yaparlar. İşte bu alimler diyorlar ki buradaki delil nerededir onu mesciden girmekten alıkoyma? Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona diyebilirdi ki mescide girme. Yani Kabe en büyük mescittir. Öyle değil mi? Dolayısıyla burada bu ilim ehlinin elinin daha güçlü olduğu görünüyor. Bir de dedim ya daha önce Ebu Davud'da geçen zayıf bir hadis var, buradan delil çıkmaz diye. Zayıf olduğu için delil çıkmaz. Hani cünüplü ve hayızlı mescide girmesi haramdır gibi. Dolayısıyla işte şu deliller etrafında alimler konuştuğu için ihtilafa düşmüşlerdir. Ancak burada benim tercih ettiğim görüş bununla ilgili bir yasak olmadığıdır ve bir kadının bu kavle göre, yani şu delillere baktığımız zaman diğerlerinin yasaklayıcı unsuru göremiyorum. Yani buradan bir içtihat elde etmeye çalışmışlar ancak göremiyorum. Bu konuda kadın için, hayızlı kadın için bu mubahtır denmesini yerinde buluyorum. Sözümü de şu hadisle bitirmiş olayım. Ümmü Atiye'nin rivayet ettiği, diyor ya, biz sadece bütün bayram günü her şeyi yapmayı musalladan uzak durmamızı emretti. Yani tekbirlere katılın, tehlillere, tesbihlere, dualara, ancak musalladan sakının. Tabi burada kastedilen namazdır. Hani onlar musalla, yani namaz kılınan yer, namazdan, o alandan uzaklaşın gibi olduğunu ifade ettiler. Tıpkı sarhoşken veya cünüpken namaza yaklaşmayını, mescide yaklaşmayın anladıkları gibi buradan da böyle bir içtihatta bulundukları için diyorlar ki ama doğrusu burada o kadınların hayız oldukları için namazdan Uzaklaştırılmasıdır. Çünkü hayızlı kadının namaz kılamayacağıyla ilgili destekleyen deliller var. Ama mescide giremeyecek ile ilgili destekleyen deliller yok. Benim kalbim bu noktada yatışıyor. Ancak benim kalbim yatışmıyor diyen varsa bu muteber bir ihtilaf olarak görünebilir. Diğer alimlerin söyledikleri veya cumhurun söylediğini kabul edip buna göre hareket eder. Ancak benim gönlüm hayızlı kadının mescide girebileceği yönünde yatışıyor. Çünkü deliller beni bu konuda mutmain ediyor. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.